İş dünyasının öne çıkan isimleri başta olmak üzere akademik ve kültür sanat yaşamına ilişkin konukların yer aldığı Aylin Onart'la Akşam Kahvesi programının bu haftaki konuğu Özkardeş Grubu bünyesindeki Viltur A Ş Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Oğuz Özkardeş. Oğuz Özkardeş, iş yaşamına başlama süreci ve aile şirketlerindeki çalışmalarını, inşaat ve turizm alanında faaliyet gösteren Özkardeş Grubu'nun ve gruba bağlı firmaların kuruluşundan günümüze uzanan gelişim sürecini, turizm ve otelcilik sektöründeki iş ortaklıkları ve yeni yatırımlarını, Türkiye ve İzmir turizmine dair yapılması gerekenleri ve iş dünyasındaki gelişmeleri Akşam Kahvesi programında değerlendiriyor. Aylin Onart'ın hazırlayıp sunduğu Akşam Kahvesi, çarşamba akşamı saat yirmi ikide Yeni Asır Televizyonu'nda.